Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mete, Ayaz olacak şekilde ve Muhammed de var. Ee, hep beraber oyun oynayacağız. Yani Şapalak iki oynayacağız. Yanımda Ayaz, Mete ve Muhammed var. Muhammed'i zaten tanıyorsunuzdur eski videolardan. Ee, <laughs> ya, lime atın diyor bir de. Onlar konuşamayacak, mikrofonları kapalı. Ee, o yüzden chatten oynayacağız ama onlar beni duyuyor. Neyse başlayalım hadi. Gelin bu sefer e, şey direkt oyunu bitirmeye gidiyoruz, tamam. Bu arada Muhammed nerede? Muhammed geliyor mu? Mete'nin karakteri çok iyi zaten. Yani garizma. Mete, kedi olmak nasıl bir duygu? <laughs> Adam vuracak, dikkat et. Tamam ben gidiyorum. Tamam. Mete o adamı uçur. Allah! Ya miyav diyor bir de. Muho açma. Oğlum şu an Mete'ye acaba ne oluyor var ya. Zaten açıklamaya linklerini koyarım. Şu an görüyorsunuz zaten isimlerini, fotoğraflarını koymuşumdur. Mete nerede? En aşağıya düşmüş. Selam. <laughs> Belli. Şimdi oradan çıkacağız. Burası kestirme yolu. Direkt buradan çıkacağız. Şaplak iki, Şaplak üçü daha önce çekmiştik. Artık ner neredeyse bütün bütün gün video çekeceğim. Yani bütün gün derken bir gün çekeceğim. Yani artık her gün neredeyse video çekeceğim çünkü zamanlarım artık oluyor. Eskiden olamadığı için çekemiyordum. YouTube bırakmıştım. Arkadaşlar küçük bir aksilik oldu. Maalesef ki Mete e, oynayamayacak. Muho, Muhammed Ayaz'la devam edeceğiz şimdilik. Mecburen. Mete geldiği zaman e, he, yine oynayacağız.
Şimdi bunlar kayboluyor. Ayaz gel. Bir dakika, Mete gelmiş. Tamam geldi. Mete aramadasın değil mi? Şu an konuşmadasın. Tamam. Mete iki dakikalık gitmiş herhalde. Allah. Üç. Lan. İnşallah troll düşmemişimdir ya. Ya daha trollü de geçmem lazım. Ok. Ya ha. Hemen şuradan gideyim. Mete de arkamda. Şimdi şuradan gidiyoruz. Ya ha. Muhammed yeniden gelmiş. Oğlum ben trollde düştüm. Yerinde yok. Tamam. Hemen gitmemiz lazım o zaman. Uç. Uçmazsa. Ya oğlum benim şapalakta bir sorun var ya. Vurmuyor. Pusuru, pusuya giri biri birisi. He tamam. Ok. Şimdi uç. Tamam. Abi önümüzdeki engelleri direkt kaldıracaksın yani. Muhammed çok geriden geliyor. Muhammed hızlan biraz. Biz bayağı gidiyoruz. Allah, burada bayağı troll var. Ya hacker. Gördüm. Abi gelen ne düşüreceğim. Muhammed ve başkaları hariç. Başkaları hariç derken Ayaz, Muhammed, Mete. Bu arada bayağı bir konuşmadığım yerler olacak. Oralara müzik eklerim. Muhammed de büyük ihtimalle ayrı yerden video çekiyor. Muhammed çekiyorsa ne yer, e, chat'e çekiyorum de. Evet, çekmiyormuş.
Oğlum burası kızlar grubu mu akülü araba? Mete niye geldi? Neyse Ayaz'ı be... <gasps> Geldi geldi. Mete geldi. Düşür onu. Bekle, Ayaz'la Muhammed'i bekleyeceğiz. Neyse onun umurumuz. Tamam Ayaz gel. Muhammed neredesin? Niye sus diyorsun ki? Bir şey demedik ki. Oğlum yani Muhammed geçemiyorsan mantık olarak dediğim şey oluyor. Gelin beyler biz gidiyoruz. <laughs> Rip. <laughs> Oğlum bu abi biraz zorlaştı lan. Tam en aşağı mı indin Mete? Oha. Biz gidiyoruz şu an. Ee, tek ben gidiyorum şu an. Şimdi sarı yerlerdeyiz. Az kaldı. İnşallah bitiririz oyunu. Sizlere de oyunun sonunu göstermek istiyorum. Sürekli vuruyorlar mı? Muhammed. He. Muhammed sen de karşılık olarak vursana. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Size oyunun sonunu göstermek için önden gitmem lazım. Allah Allah. <laughs> Muhammed uçmak için çabalar. <laughs> Muhammed bu oyunda admin alman lazım uçmak istiyorsan. He. Hop.
Hop. Aa! Oğlum neredeyse oyunun sonuna gelmişim. Haydi bismillah, inşallah geçeriz. Merdiven nerede mi? Ee, hayır. Buzmuş bunlar. Muhammed niye English or Spanish diyorsun? Muhammed English or Spanish oldu. Hua. Neyse, gelin altın şeyi almaya girek. Altın şapalak. Altın şapalak kalmak için gelin. Herkes aşağı insin. Neyse biz gidiyoruz. Dikkat edin, bunlar buz. Mete e, hemen e, altın şeye gel. Altın şapalak almaya gel. Adam küfür ediyor oha. O kadar mı zor lan? Ben iki dakikada geçiyorum. Ee, tam sansürlerim Mete. Muhammed sen bir gör neyse arkadaşlar. Oha. Şu an Muhammed'den stres atıyorlar var ya adamlar. İyy, oğlum çok zor. Gümüşe gelin. Gümüşe deneyek. F. He. Ne oldu? Ne? Ben mi vurdum? Orada adam vardı arkanda. Neyse son bir kez gümüşü deneyek, sonra videoyu bitireceğiz. Vallahi.
Neredeyse sonunda gibi gözüküyor. Bu biraz zor bana göre. Aynı da geçiyoruz. Şimdi bunları da geçmemiz mantık olarak <gasps> yok oluyormuş. Bunları hızlı geçmek gerekiyor. Oğlum buz mu bunlar? Uh, en azından yok olmuyor. Mete ben ben videoyu bitiriyorum bu arada. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, videomu izlemeyle kalın. Hoşça kalın.